Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seninle beraber çok değişik bir tane datapack'te karşınızdayız. Arkadaşlar da geçmeden kanalımıza abone olup bir tane like, bir tane yorum beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Sen abi şu adamları rahat bırak artık. Videonun girişinden beri sesleri geliyor be.
Ya konuşmuyor be birader, konuşmuyor be.
Abi konuşmuyorsa ne gerek var zorlamaya, konuşmuyormuş işte.
Bir saattir konuşmuyor. Ya kardeşim konuşacak ya. Bir saattir muhabbet etmeye çalışıyoruz. Adam var <laughs> diyor.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir koyacağım.
Neyse arkadaşlar, şimdi bu bölümdeki olayımız tamamen bu gördüğünüz canlıların hepsinden efsanevi eşyalar düşüyor ve bir süre eşyaları kazacağız.
Sinir oldum ya.
Daha sonra seninle beraber kafa göz birbirimize dalacağız. Kapışmanın kazananı videonun da kazananı olacak haliyle. Videonun kazananı da ödül olarak bir paket çubuk kraker vereceğiz.
Hı.
Nasıl ödül ama?
Harbi mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi bir paket çubuk kraker vereceğim.
Alırım bu arada bak. Alırım, haberin olsun.
İyi tamam, ben de senden alırım ama ona göre. Haberin olsun.
Tamam kabul. Sen önce benim şu yemek sepetteki bir yemek borcunu ödesene be.
Ne? Yemek sepetinde yemek borcu falan vardı ya, onu unut sen.
He, ne oldu?
Sen onu unut, o öyle bir şey yok.
Aynen aynen.
Yok öyle.
Arkadaşlar beni kandırdı. Benim videomda gitti.
Arkadaşlar asıl kendini kazıklıyor, haberi yok.
Birader birader kendi crafting table'ını kullansana ya.
Benim öyle bir şeyim yok. Al abi, ben de kendi crafting table'ımı yaptım zaten, hayırdır?
Allah Allah ya.
Ne oldu, kaldın ya öyle.
Gelmiş benim crafting table'ımı kullanıyor.
Bak bak, adamla bir an dedim ya bir çubuk kraker falan, adam resmen düşmanıymışız gibi davranmaya başladı bize.
Sus sen önce. Hayır, senin bana borcun olduğunu öğrendim de ondan sonra bir sinirlendim ben ya.
Abi bu arada köylüler sayılıyor mu acaba ya? Bir köylüleri deneyelim. Bir dakika, ben köylüler sayılıyor diye buraya getirdim bizi ama. Bakalım inşallah sayılıyordur.
Bakayım dur.
Ben bunu bir bayıltayım. Böyle bir bayıltalım abi.
Yok, köyler sevmiyormuş.
Sayılmıyor mu? Gel kız.
Yok.
Kaçma kız. Tamam o zaman gitsin. Selamünaleyküm abiler. Merhaba, rahatsızlık vermek istemiyorum. Şu sandığa da bakalım. Yani zümrüt falan var. Neyse bu zümrütler falan da bizim hiçbir işimize yaramayacak. Çünkü bu bölümdeki amacımız sadece bildiğiniz katliam arkadaşlar. Her şeyi tepegöz, tepegöz ne ya? Tepegöz ne ya?
Tepe gözü. Tepe.
Kafa göz diyecektim. Tepe göz diyorum. Gidip bunların hepsini bayıltacağız. Ondan sonra kurtulacağız. Serna abi bence sen bana bir kazma yapmak istersin. Ya da yok ya. Serna abi hiçbir şey yapmaz şimdi.
Ya istemem. Ben sana niye yardım edeyim ya?
Hiçbir şey yapmaz. Ben senin videonda böyle mi davrandım ya adam?
Ben sana bu saatten sonra niye yardım edeyim?
Ben senin videolarına böyle mi davrandım be?
Yani şu an sen benim düşmanımsın. Ben sana niye yardım edeyim ya?
İyi abi tamam, bunu yazdım bir kenara, haberin olsun. Ona göre. Aa bir dakika, at sesi duydum. Bir dakika arkadaşlar, ilk temimizi toplama vakti.
At mı?
Vallahi ooo. Evet abi bak bir sürü at var burada. Koyun moyun da var.
Oo, hile arkadaşlar ya.
Tamam.
Bu ne ya?
Tertemiz. Anam küçük küçük M, küçük M. Gel bakalım buraya. Bundan hiçbir şey düşmüyormuş, evet. Buna geldi sıra. Bakayım, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırılmazlık 3, atkı koruması 4.
Hile.
Güzel. Allah bereket versin.
Ya bu ne ama birader ya? Ben anlamadım ya.
Allah bereket versin. Diamond'ımızı da aldık.
Hayır yani.
Şükürler olsun. Oh.
Hayır, ben anlamadım beybi.
Oh maşallah.
Sorun var birader bu oyunda.
Ne sorunu var abi tam olarak?
Abi bu ne ya? Ben Iron Golem'i öldürüyorum. Mob'tan sayılmıyor. Bu ne böyle?
Iron Golem mob'tan sayılmıyor mu? Oh be, var ya bir an aklımdan geçti de sonra dedim ulan dedim karizmayı çizdirmeyelim, ben yine dalarım. Sonra gider ölürüm falan.
Aha.
Ben burada at buldum abi.
İnekler.
Atlar, katırlar hepsini bayıltıyorum ben bunların. Bayılın bakalım. Öl öl, sıra sende. Oh tertemiz.
Hı.
Yalnız hep kaybolma laneti geliyor bende elmas kasklarda.
Güzel güzel.
Ben onu çözemedim. Neyse koruma 4 bak, güzel güzel. Bu iş yapar. Koruma 2, kırılmazlık, neyse bunu da atalım.
Oo.
Şöyle.
Bağlama aleti geliyor bak çaktırmadan.
Bunlar kalsın. Evet abi fark ettin değil mi? Birçoğunda bağlama laneti var galiba. Ya da bizim şansımıza, anlamış değilim.
Hmm.
Neyse Serna abi kendine iyi bak, birazdan görüşmek üzere bak.
İtemleri falan sağlam topla. Çünkü ben affetmeyeceğim seni, haberin olsun.
Yani neyi bak derken hayırdır, beni daha zaman gelmeden mi öldüreceksin arkadaşlar? Zaman gelmeden beni öldürecekmiş.
Ya seni öldürsem kaç yazar baksana. Gitmiş orada hayvanları öldürüyor. Oh, darbe 4 kılıç geldi.
Ne yapacaktım ya?
Yok böyle çok derbeder gibi öldürüyordun, ondan dolayı dedim.
Ne yapacaktım? Hayır. Hayır, ne yapabilirdim başka?
Lan gel buraya.
<chuckles> Hayvanları öldürürdüm.
<laughs> Bunu da bayıltacağım. Oh, tertemiz. Bana don da çıktı. Mis. Şimdi neymiş bu, at koruması 4'müş. Patlama kırılmaz güç korumuş, tamam. Ben bunu giysem yeter, Sernem zaten beni öldüremez.
A! A, tamam.
Ha, bunda da darbe tamir varmış.
Oh, çok bir an çok korktum ya.
Ha. Sernem peki sana şöyle bir teklifim var.
Yok.
Tamam anlaştık.
Heh, söyle. <laughs> Söyle, söyle.
Ya diyecektim ki abi bu eşyalar bittikten sonra örsün olursa bana örs verir misin diyecektim. Hayır dedim direkt. Artık yapacak bir şey yok.
<chuckles> Demek bak benim yararıma bir şey olmadığı için her türlü hayır diyecektim.
İnşallah benim örsüm çıkar da seni çıkmaz, görürsün o zaman sen.
<chuckles>
Vallahi abi teklif var, zorlama yok. Birazdan pişman olacaksın ama haberin olsun. Söyleyeyim.
Aynen koçum. Hı hı.
Şu keşke köylüler de mob'tan sayılsaydı ya. Sonuç olarak bunlar da yaratık değil mi abi? Aa bir dakika, zombi sesi.
Değil.
Ha, zombi nerede acaba?
Köylüler yaratık değildir. Köylüler yaratık değildir.
Abi sen de amma taraftarı oynuyorsun ha.
Ne oldu?
Bu arada dur dur.
Kaldın öyle.
Bunu bayıltalım, ne çıktı? Aa, zararlı moblardan hiçbir şey çıkmıyor abi. Şaka şaka.
Woo!
Elmas set çıktı ama ben sana söylemeyeceğim. Allahu Ekber. Bir dakika.
Woo!
Aa. Yok yok, bunlar tışkı arkadaşlar. Gerçi bunları patlatarak öldürdük zaten.
Bir alamet geldi.
Ne oldu? Ne çıkarttın?
Hiç sana ne?
Kurtu öldürsem ne verecek? Aha, ooo, mis mis. Ya, hiç, ya abim sen ne yapıyorsun? Bunlar da yavrucaklar, birbirlerini koruyor işte arkadaşlar.
Bir kask kaldı. Kaskımı tamamlasam.
Bende her şey var, bir tek chestplate yok. Şunu da öldüreceğim. Hiçbir şeyden habersiz burada bekliyor. Bu ne?
Satayım sana chestplate.
Yok kalsın. Sen ölücüsündür istedim.
Kask karşılığında veririm.
Oğlum bak. Geldi.
Kask karşılığında veririm birader.
Yok abi kalsın, teşekkür ederim. Bu arada birbirimizin çöplerini kurcalayabiliriz, haberin olsun.
Ya kaskım yok desene sen. Sen kaskım yok desene.
Benim kaskım var bu arada. Hatta bak şu an iki tane daha yere atıyorum, haberin olsun yani.
Hı hı. Aynen.
Sen bana kaskın yok falan değil.
Hı hı.
Abi istediğin kadar takıl ya.
Aynen aynen.
Sen ooo, keskinlik 4 diamond kılıç mı?
Aynen aynen.
Oh my god man. Arkadaşlar inşallah aradan da bir şeyler çıkartıyoruzdur. Evet, aradan hiçbir şey çıkmıyormuş.
<chuckles>
Sen niye gülüyorsun abi, benim eşyalarımı falan mı göz diktin, hayırdır?
Yeah. Ben seni görmüyorum bile şu anda.
Niye gülüyorsun o zaman?
Şu an senin nerede olduğunu bilmiyorum bile ben.
Ben köydeyim hala. Harbiden köydeyim.
Ben köyden bayağı bir uzaklaştım.
Niye abi? Köyde mob mu kalmadı?
Çünkü uzaktaki mobları kesiyorum.
Oo. Tamam güzel, savurma iki alevden çevir. Arkadaşlar bakın.
Tamam bu çıkmasa da olur ya.
Eski PvP'ci taktiği. İlk önce bu kılıçla vuruyoruz. Daha sonra bununla vuruyoruz. Sonra Serna bayılıp kalıyor orada. Hop bunları da bayıltalım.
Pantolonumun modunu öğrendim.
Ha, koruma kırılmazlık. Oha.
Aa, hı.
Dikenler mi? Tamam ya. Bitti bu iş abi. Her türlü bendesin artık. Her türlü bendesin. Hiçbir şekilde kurtulamazsın benden.
Aynen aynen.
Görürsün.
Aynen. Aynen kardeşim.
Göreceksin.
Aynen.
Göreceksin başkan. Göreceksin.
Ne oldu? Bir an sinirlendim böyle.
Ya sen sinirlensen ne olacak? Küçük enişte tutmayın.
Bak şimdi bu domuzu öldürüyorum. Bu domuzu öldürüyorum.
Tutmayın küçük enişteyi. Öldür.
Gel buraya domuz.
Öldür, ne olacak?
Bu domuzdan bana ne çıktı biliyor musun?
Aha, Serna abinin mekanı bulduk arkadaşlar. Serna abi buralarda takılmış.
<chuckles> Buradan bir Sercan abi geçmiş.
Evet, burada bir Serna abi kokusu aldım.
Bir göğsümüz mü eksik şu an? Bakayım şöyle.
Ana abi hayvanlar akıllanmış ya.
Evet.
Hayvana gittim, öldürdüm. Ondan sonra hayvan koşa koşa gitti. Suya atladı.
Benim anlamadığım bu hayvanlar niye tek yemiyor? Bende keskin 4 kılıç var. Ona rağmen tek yemiyor.
Abi bende de keskinlik 4 var da sen niye kendini deşifre ettin ki kardeş?
Hayır sen söyledin ya ondan söyledim ben de.
Ha, vay anasını be. Ne kadar düşünceli be.
Saklayacak bir şey yok yani.
Koruma.
Saklayacak bir şey yok. Korkmuyoruz yani birader.
Bunları Serna bulmamalı. O yüzden şöyle aşağı kazalım. İnşallah benim arkamda falan değildir şu an.
Neredesin? <chuckles> Çat diye arkandaymışım.
Vallahi çok kötü hissederim kendimi. Bakayım. Tamam, yok yok, kimse yok. Devam edebiliriz arkadaşlar. Bana psikolojik olarak baskı yaratıyor. Bunun bedenini Serna abi birazdan ringde göstereceğim. Ağzı burnu dağılınca da bakalım bir şeyler diyebilecek mi?
Aha, aynen.
Bundan sonra abi, amca, dede hiçbir şeyin önemi yok abi. Bundan sonra sen bittin benim için. Bu ne oğlum?
<chuckles> Beybi bak, beybi bak, beybi bak nereden çıkıyorum arkana bak.
Krallaştırıcı yürüyücü ne? Bir dakika, nereden çıktın? Hani? Ne? Ne? Sen var ya gerçekten karaktersizsin ya.
<laughs>
Toprak çimen olmadı değil mi? Ya of, biliyordum.
<laughs> Olmadı.
Vallahi biliyordum ya.
<chuckles> <unintelligible>
Ya neyse Serna abi, zaten senin noob olduğunu herkes biliyordu. O yüzden çok da sıkıntı yok. Bu arada ben bu kadar şeyleri öldürüyorum ediyorum.
Ha, aynen öyle. He.
Hala işime yarayan şeyler çıkmıyor benim ya. Bir koyacağım şimdi.
Cidden bu arada ben. Aha hile arkadaşlar diskalifiye.
Ne diskalif? Oha. Al, tamam, oradaki itemleri de sen al.
Diskalifiye.
Oha, netherite miydi o? Senin netherite mi geldi, bana mı öyle geldi?
Nedir? Netherite değil ya.
Bu arada netherite eşyalar da var, haberin olsun.
Beni bile şaşırttı acaba ne netherite'i falan geldi diyorum ben.
Ya vallahi netherite çıkarsa çok rahatlayacağım. Netherite eşyaların olduğunu.
Netherite çıkmıyor bence. Çıkıyor mu?
Ya hani fotoğrafa falan abimiz koymuş ama. Tabii arkadaşlar bu devirlerde biliyorsunuz ki her şey kazıklandırmaya mahkum. O yüzden tam demin değilim çıkıp çıkmadığına dair ama herhalde çıkıyordur. Şimdi bunları yollayalım. Bu kalıyor, bunlar kalıyor. Bu gitsin, bu gitsin. Gel abi gel. Gir gir, hiç şey çekinme ya.
Bir şey lazım bir şey var mı diye baktım da.
Yok yok abi, burada hiçbir şey işini görmez senin, gerçekten çöplere atıyorum.
Kürek mürek var ya.
Yok yok, harbiden çöplere atıyorum. Karaktersize bakın ya, karaktersize bakın arkadaşlar nasıl geliyor.
Aha at var. Atı bir öldüreyim.
Atı öldür cani. Sen zaten anca böyle hayvanları öldürsün, masumları.
Ne oldu?
Ne?
Aynen aynen. Videonun amacı zaten öldürmek oğlum.
O ses neydi abi? O ses neydi abi?
<chuckles>
Bak ben var ya altın elmasına kadar yaptım. Yani yemin ediyorum Serna abinin hiçbir şekilde şansı kalmadı.
Altın elma mı?
Evet, altın elmamı da yaptım.
Güzel fikir.
Ne? Ben de yapmışsındır diye söyledim.
Güzel.
Ulan keşke söylemeseydim.
<laughs> Güzel fikir.
Arkadaşlar şimdi birazcık craft bilgisinde zayıfım. Bunu zaten yayınlardan falan biliyorsunuzdur.
Yani sen neyde zayıf değilsin ya?
Abi ben birazdan ringde zayıf olduğunu göstereceğim sana. Şimdi birazdan gidip bir tane eşya yapacağım ama o eşyanın ne olduğunu size söyleyemiyorum şu an.
Aynen birader. Aha.
Birazdan zaten Serna abi akıl edeceğini düşünüyorum.
Aynen.
Serna abi akıl edince de zaten konusu döner.
Ben yaptım ki onu.
Ne yaptın? Tamam söyle.
Kalkan diyorsun.
Aa harbiden. Nereden biliyorsun? <laughs> Şapşik şey nereden biliyorsun?
<chuckles>
Söyle bakayım. Şimdi koruma 4.
Nereden biliyorum biliyor musun? Yapmaya gidiyordum. <chuckles> He.
Harbi mi? Bir de karaktersiz gibi diyor ki ben yaptım zaten. Abi hayatın kolpa düzen olmuş senin ya.
<laughs> Ne yapalım birader?
Bunlar neymiş böyle arkadaşlar?
Ben böyle değildim. Yaşarken oldu.
Abi çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Ben yanlışlıkla kaybolma laneti olan eşyayı giymişim.
Oh. Kaybolma laneti bir şey yaramıyor ki.
Şey kaybolma diyorum pardon. Bağlanma laneti derken hayır kılıcım. Hayır. Abi kılıcım gitti. Ben bu çöpün içine girmem. Kılıcımı da attım yanlışlıkla arkadaşlar. Şunu da atalım da eğer de onların bir yanında beraber takılsın artık, yapacak bir şey yok.
Tek sefer atıyoruz değil mi VS'yi?
Davuk gel buraya. Davuk. Gel bakayım. Tek sefer mi atalım? Oha tavuğa bak. Hızlandı gidiyor. Lan. Gel lan buraya. Tamam öldürdüm.
Tek sefer mi diyeyim ona göre şimdi.
Tek sefer mi olsun? Bence tek sefer olsun.
Ya tek sefer diyorsan.
Yani korkaksın belli.
Tamam, tek sefer olsun.
Çekindiğini de anladık.
Çünkü bazı eşyalarımız şey olduğu için.
Tek sefer olsun. Ne olacak, kırılacak mı?
Bu arada Ahmet'ten çok güzel bir şey öğrendim.
Ha?
Geçmiş olsun.
Ya ne öğrenmiş olabilirsin abi? İki tane noob ne öğrenebilirsiniz siz ya?
<chuckles> Aynen birader. Birazdan görürsün koçum.
Bak ben çok yükseldim, çok sinirlendim şu an. Aha. Ya arkadaşlar şunu at, bir kereliğine atabilsek ne olur sanki ya.
Sen birazdan görürsün birader. Ben ne öğrendim.
Of ya, var ya bir sürü diamond ve koruma 4 eşyalarım vardı, artık hiçbiri bir önemi yok. Hepsini atmak zorundayım.
<chuckles> Şöyle biraz daha gidelim.
Hiç komik değil, gülme bu arada.
Kes.
Gerçekten hiç komik değil.
<chuckles>
Şu an hiç mutlu değilim. Yeryüzünde hiçbir ilgimi çekmiyor.
Sen bu arada kaybettin bu arada. Haberin olsun da hiç uğraşma yani boşa.
Ya ben niye kaybedeyim? Ben niye kaybedeyim?
Boşa boşa. Ciddiyim bak, boşa oynuyorsun.
Tamam o zaman seninle bir anlaşma yapalım. Bana kalkan nasıl yapıldığını söyle.
<chuckles> Oğlum zaten <chuckles> otomatik şey var.
Nasıl fikir? Ne var?
Üretimin aşağısında bir kitap var. Kitaba tıkla.
Aa harbiden burada varmış.
Kılıç kısmına şey var.
Abi ben seni test ediyorum diyecektim ama maalesef ki gözükmüyor bende.
Kalkan yapma var. <chuckles> Harbi mi?
Ya bende, evet bende gözükmüyor. Sadece makas var. Anlamış değilim sebebini.
Bence kalkan yap yoksa ölürsün, haberin olsun.
Kalkan yapacağım da kalkan yapımını bilmiyorum ki ben. Arkadaşlar ne olur küfür etmeyin.
Birader beni hiç ilgilendirmez.
Ya oho.
Kalkan yap yoksa öleceksin, haberin olsun.
Oldu paşam ya. Sağ ol.
Yani ben sana açık açık söylüyorum.
Ya abi.
Sonra ay ben bilmiyordum. Vay ben şöyleyim. Vay ben böyleydim. Bilmiyorum yok.
Arkadaşlar inşallah ki buralarda bulacağız. Bir dakika bakalım. Abi sen söylemezsen söyleme. Çok korktuk. Yapamayacağız sanki ya. Tamam arkadaşlar.
Ya birader tarif edemem ki ben şunu.
Olayı çözdük. Tamamdır, yaptım. Abi meğersem crafting table'ı koymam gerekiyormuş.
Evet.
Bilen arkadaşlar muhtemelen bir iki dakikalığına sinir krizi geçirdi ama olayı kökten çözdüm.
Ben crafting table koymadan mı bakıyordun ona?
Ya hayır, ben crafting table'ı yapmadım. Direkt kitabı açtım. Makas gözüküyormuş sadece. Bu arada koyun falan uçuşa geçti gördüğünüz gibi. Şu koyunu da bayıltalım. Sen ne abi?
Wow.
Ben mobların neredeyse tamamını öldürdüm. Artık sen de bir tanesini öldür. Sonra ben yanına teleport atayım senin. Sonra sana ben bir kafa göz dalışım da akıllan sen.
Köyün orada kapışalım önce çünkü burada bir şey yok.
Tamam köyün oraya doğru koşuyorum ben abi. Gel sen de köyün oraya. Allah ayağım burkuldu.
Bu arada balıklar da şeyden sayılmıyormuş. Mob'dan sayılmıyormuş.
Aa sen bana teleport attın. Gel abi köy. Bak gel köye gidelim. Arenanın sınırı köy olsun abi. Var mısın?
Neyin sırrı?
Arena. Bildiğin arena.
Tamam.
Ama köy arenası.
Kabul. Ama sen kaybettin ki beybi.
Ya niye kaybedeyim? Niye? Nedenini bir söyle o zaman.
Ya şansın yok, şansın ya.
Ya niye şansım olmasın?
Şansın yok.
Dikenlerim var bir adam.
Birazdan göreceksin.
İyi tamam. Bende dikenler var. Valla birazdan asıl sen göreceksin gibime geliyor ama.
Anlatmak. Ya dikenler bana bir şey vurmaz ki oğlum. Ben full koruma 4'üm zaten.
Yani koruma 4 olsan kaçacağız ya kardeş.
Full koruma 4'üm yani. Dikenler bana işe yaramaz. Bak sen bittin. Ya kaybettin şu anda.
Ya niye kaybedeyim? Niye?
İstersen bak beybi sana bir şans sunuyorum. Tamam mı?
Ne şansı?
Şey yapabilirsin. Şu anda yani pes edebilirsin, haberin olsun.
Ya abi aynen aynen.
<clears throat>
Kolpadan kim ölmüş bu devirde? Hadi gel. Gel gel.
Bak söylüyorum. Şu an pes etmek istiyorsan pes edebilirsin.
Aynen aynen haklısın da bu arada ben köyümü mümkün değil bulamam ki ya.
İyi, sen bilirsin.
Nereden bulacağız?
Arkadaşlar burada kapışalım gel ya.
Tam burası olur, anlaştık, gel abi. Gel gel.
Ama burası çok çukurmuş. Gel şu ilerideki boşluğa gidelim. Heh.
Aynen aynen, suyun yan tarafında kapışacağım, ben senin bir kafanı kopartayım da akıllan.
Hı.
Gel.
Tamam gel burada.
Evet.
Uzaklaş benden.
Tamam uzaklaşıyorum abi. Hazır mısın?
Tamam. Hadi hazırım ben.
Haydi bismillah. Arkadaşlar izleyin.
Hadi.
Bir dakika sen ne yapıyorsun?
3, 2, 1. Bir şey yapmıyorum.
Tamam gel gel. Tamam gel al ben de böyle geliyorum hadi. Hadi gel.
Hadi.
Hadi selamünaleyküm.
Hı. Bir daha vursana.
Ne oldu? Bir dakika sen baltayla mı oynuyorsun karaktersiz? <laughs> Ben kaçarım ki.
Gel buraya gel.
Ya gel.
Gel buraya.
Al işte. Bak var ya alevden çehremi suya atmıştım kullanmazsın diye almadım ya.
<chuckles>
Of ya şuna bakın arkadaşlar. İşte buna noobluk diyorlar.
<chuckles>
Ama bir şeyler oldu.
<chuckles> Ee, ee, <chuckles> ee.
Bir dakika bir dakika. Şimdi birazcık kaçma vakti arkadaşlar. Ondan sonra böyle tutuyorsunuz. Yani abi dojuyorsunuz. Daha sonra bir tane vuruyorsunuz. Al işte bak karaktersiz. Gerçekten karaktersizsin ya. Ya yakacak kadar ne yaşamış olabilirsin ki abi? Yani yakacak ne yaşadın gerçekten ya?
<chuckles>
Çin işkencesi çektiriyor adam bize.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Gel buraya gel.
Gel gel. Gel gel. Yaksan kaç yazar ki?
<chuckles> Ee,
Bir dakika sen niye alaycı gibi duruyorsun yanımda benim? Ha? Ortada komik bir şey mi var?
<chuckles> ee, ee.
Ya <laughs> bak. Ben tam böyle tıklayasım geliyor.
<chuckles>
Neyse. Arkadaşlar biz olayı çözdük. Serna abinin etrafında böyle döneceğiz. 3 gün sonra muhtemelen Serna abi ölmüş olacak.
Aha.
Allah kahretsin. İyi gel. Bir akıllı sensin gel. Hadi ben de sudan çıkmıyorum şimdi.
He. Sorun yok ki benim için.
Ne olacak?
Hı hı. E,
Tamam çıkart onu hadi. Ya adam sen çık, hadi gel, hadi adam sen çıkartalım bak gel.
neyi çıkartayım? <laughs> Neyi neyi?
Al bak al, kaldırdım kalkanı gel.
Kalkanı mı? Tamam.
Evet kalkanı kaldırdım gel hadi. Gel lan buraya gel lan.
Tamam hadi gel.
Oha.
He.
Ameliyat yerime geldi.
He.
Burnumu yeni yaptırdım abi, vurma ne olur.
He, ne olacak?
Ne olur burnuma vurma.
He, ne olacak?
Abi diş telim var benim, dişime de vurma.
He. <chuckles> Gel gel.
Abi dur. Hayır.
Gel gel.
Lan. Lan.
Gel gel.
Cosladı cosladı. Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Gel gel.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.